Zerhun, seninle konuşmamız gereken şeyler var.
Bu mümkün değil. Olay başka, polisin bana verdiği tutanak bambaşka.
Berfin Hanım'la ilgili benden istediğiniz bir şey var mıdır?
Zerhun, burada seni yerler. Güvenli mi sence bu senin yaptığın?
Sen de bir şeyler karıştırıyorsun ama er geç ortaya çıkacak baba.
Benim başa geçmemin onlar için daha iyi olacağını ve maaşlarının revize edeceğini söyle.
Kimsesiz çocukları nasıl ortada bırakırsınız?
Konaktan elimde kızım, başım dimdik çıkacağım.
Tam benim şirketim sizin neyinize yetmiyor? Aranızda şirket yapıyorsunuz.
Çocuğun babası kim?
Yanlış kişiye yanlış şeyler söylüyorsun.
Benim sabrımı taşırmayın. Sizi gözyaşlarımla boğarım.
Hadi çok geç kalma. Bir öpücük ver.
Zerhun yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.